Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Adı açıklanmayan Amerika Birleşik Devletleri'li bir yetkilinin, The Wall Street Journal gazetesine yaptığı açıklamaya göre Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, önümüzdeki günlerde Doğu Avrupa'ya 3000 Amerika Birleşik Devletleri askeri konuşlandırılmasını onayladı. 2000 asker bu hafta Polonya ve Almanya'ya gönderilecek. 1000 asker ise Romanya'ya sevk edilecek. Biden, 28 Ocak Cuma günü yaptığı açıklamada yakın zamanda Doğu Avrupa'daki NATO ülkelerine asker gönderileceğini ifade etmişti. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Ukrayna'da yaşanan gerilimden Rusya'yı sorumlu tutan Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırım tehditlerine cevap vererek, ABD'yi tutarlı bir biçimde kışkırtıcı eylemlerden ve Avrupa'da gerilimi tırmandırmaktan kaçınmaya çağırıyoruz dedi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, düzenlenen haftalık basın toplantısında Ukrayna'da yaşanan gerilimden Rusya'yı sorumlu tutarak Rusya'ya karşı bankacılık faaliyetlerini bloke etme ve geniş kapsamlı yaptırımlar hazırlığında olan ABD'ye yönelik açıklamalarda bulundu. Yaptırımlar nedeniyle Kremlin'in endişeli olduğunu ifade eden Peskov, Kremlin elbette ki endişeli, zira Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırım davranışları kesinlikle öngörülemez. Amerika Birleşik Devletleri bu konuda uluslararası öngörülemezliğini koruyor. Risklerden korunmak ve bu tür öngörülemeyen eylemlerin sonuçlarını en aza indirmek için planlarımız var. Ancak yine tekrar edeceğim, ABD'yi tutarlı bir biçimde kışkırtıcı eylemlerden ve Avrupa kıtasında gerilimi tırmandırmaktan kaçınmaya çağırıyoruz, ifadelerini kullandı. Rusya'nın henüz tam olarak işgal başlatmak için sınırda yeterli gücü toplamadığını vurgulayan Bakan Kuleba, tehdidi de göz ardı etmediklerini ve her senaryoya hazırlandıklarını dile getirdi. Kuleba, Ukrayna kendini tüm senaryolara hazırlıyor. Tehdidi hafife almıyoruz. Rusya'nın panik oluşturarak Ukrayna'yı istikrarsızlaştırmasına da izin vermeyeceğiz, diye konuştu. Rusya'nın birkaç gün önce gördüğümüz bir tür sınırlı geri çekilmeye ilişkin açıklamalarına rağmen, asker sayısında gerçek bir azalma olduğunu doğrulayamıyoruz, dedi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.